Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz yine Bakara suresinin 120. ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ. وَلَنْ تَرْضَى hoşnut olmazlar, razı olmazlar. Muhakkak ki hoşnut olmazlar anke senden. El Yehudu Yahudiler velen Nasara Hristiyanlar da senden hoşnut olmazlar. Hatta ta tettebi'a milletehum onların dinine uyuncaya kadar senden hoşnut olmazlar. Sana rıza göstermezler. Milletehum ey dinehum dinlerine tabi oluncaya kadar senden hoşnut olmazlar. Kul söyle ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, inne muhakkak hudallahi Allah'ın dini eyl İslam'e İslam huvel huda gerçek din odur. Yani din Allah'ın dini gerçek dindir. Allah'ın dininin dışındaki dinler sapkınlıktır, dalalettir. Ve ma adahu o Allah'ın dininin dışındaki yani İslam'ın dışındaki dinler dalalun sapkınlıktır. Ve leyn buradaki lam burada bir kasemin, yeminin olduğunu ifade ediyor. Yani Allah-u Teala buyuruyor ki ve izzeti ve celali, izzetime ve celalime yemin ederim ki lein şayet la mukasemin buradaki lam kasemi yani yemini ifade eden bir lamdır. İttebaate ehvaehum onların isteklerine uyarsan, eyilleti o istekler ki yed'ûneke ileyha kendilerine çağırdıkları o isteklerine eğer tabi olursan, fardan farazi olarak yani farz ettik ki uymazsın da hani uyarsan farz ettik ki uyarsan ba'dellezî câeke sana gelen şeylerden sonra ki minel ilmi o sana gelen bilgilerden sonra buradaki ilimden kasıt el vahyi minallahi Allah tarafından gönderilen o vahiyden sonra eğer onların hevasına onların isteklerine uyarsan o zaman mâleki minallahi min veliyyin mâleke senin için yoktur minallahi Allah'ın dışında min veliyyin bir dost yahfazuke seni muhafaza edecek bir dost yoktur. Ve la nasir senin bir destekçin de yoktur. Yemna'uke min Allah'tan seni koruyacak, Allah'tan seni muhafaza edecek, Allah'ın azabından seni muhafaza edecek hiçbir destekçin de yoktur.
Ellezîne âteynâhumul kitâbe. O kişiler ki âteynâhumul kitabe, kendilerine kitap verdiğimiz o kişiler, kendilerine kitap indirdiğimiz o kişiler. Bu ellezîne i'rabça mübtedeun, bu ulaike yu'minune bi onun haberi oluyor. Söyleyecek şimdi. O kendilerine kitap verdiklerimiz kişiler ki yetlûnehu hakka tilavetihi, yani gerçek hakkıyla onu okuyan, onunla amel eden o kendilerine kitap verdiğimiz o kişiler, ey yakraunehu kema unzile, yani indirildiği gibi okuyan o kişilere gelince işte o kişiler gerçekten iman eden kişilerdir. Vel cümletu, bu yetlûnehu hakka tilavetihi cümlesi halun, durum ifade eden bir cümledir. Yani o kendilerine o kitap verdiğimiz, tabii ki onu hakkıyla okudukları halde kendilerine o kitap verdiğimiz o kişiler, işte onlar gerçek iman edenlerdir. Ve hakka, hakka kelimesi ise nasbun, mensuptur alel mazdari. İrabça mef'ulü mutlaki mazdar oluyor aziz dostlarım. Yani yetlûne, onu okuyanlar tilaveten öyle bir okuyuş ki hakka tilaveti, gerçek bir okuyuşla okuyan o kişiler. O anlamda. Vel haberu, bu ellezine kelimesinin mübteda olan şu kelimenin haberi ise ulaike yu'minune bihtir. Yani o kendilerine o kitap verdiklerimiz, tabi ona hakkıyla okudukları halde kendilerine o kitap verdiğimiz kişiler, işte ulaike onlar yu'minune bih, o kitaba hakkıyla iman etmiş kişilerdir. Bu ayet ellezine ateynahumul kitabe yetlunehu hakka tilaveti ulaike yu'minune bih ayeti nezelet, nazil olmuştur. Fi cemaatin, bir cemaat hakkında ki kadimu minel habeşeti, Habeşistan'dan gelen ve eslemu ve Müslüman olan bir cemaatin hakkında inmiştir aziz dostlarım. Ve men yekfur bihi, kim ki o indirilen kitabı inkar ederse, ey bil kitabil mü'ta, o indirilen, verilen o kitabı inkar ederse, nasıl inkar ederse, ben yuharrifehu, onu değiştirirse, fe ulaike, işte onlar humul hasirun, işte husrana uğrayanlar bunlardır. Neden? Limasirihim ilen nar, cehenneme gittikleri için, el müebbedeti aleyhim, üzerlerine ebedi bir şekilde kapatılacak olan o cehenneme gittikleri için işte gerçekten hüsrana uğrayanlar bunlardır. Bu kitabı değiştirenlerdir.
Ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları, üzkuru hatırlayınız, nimetiye nimetimi, elleti o nimet ki en'amtu aleykum size ihsan ettiğim, size verdiğim o nimetlerimi hatırlayınız ve bunu hatırlayınız. Uzkuru enni faddaltukum alel alemin, sizi tabi kendi zamanınızdaki olan tüm aleme, Allah'ın dışındaki olan tüm varlıklara, kendi zamanınızdaki o aleme sizi yani üstün kıldığım, o üstün kılmamı hatırlayınız. Takaddeme misluhu, bu ayetin aynısı birkaç sayfa önce geçti aziz dostlarım. Vettekû yani khâfû emirdir aziz dostlarım. Yani korkunuz yevmen o günden ki, sakınınız o günden ki la teczi yani la tuğni nefsun hiçbir nefsin fayda sağlamayacağı an nefsin herhangi bir nefisten fihi o günde şeyen hiçbir şeyi fayda sağlamayacağı o günden korkunuz. Ve la yukbelu gene vettekû yevmen o günden korkunuz ki la yukbelu minha adlun kimseden hiçbir nefisten bir adil yani fidaun bir fidye kabul edilmeyecektir. Ve la tenfa'uha o kişiye menfaat vermeyecektir. Şefaatun kimsenin şefaati tabi Allah'ın izin verdiklerinin dışında kimsenin şefaati o nefse fayda vermeyeceği o günden korkunuz. Ve la hum yunsarun ve onlar yardım olunmazlar. Yani yumne'une min azabillahi Allah'ın azabından engellenilemezler. Yani kimse onları Allah'ın azabından kurtarmak için yardım edemez, yardım olunmazlar. Vezkur gene hatırla. İzibtela hani sınamıştı, ihtabera sınamıştı. Allahu Teala sınamıştı İbrahim Aleyhisselam'ı. Ve fi kıraatin İbrahime İbrahim Aleyhisselam'ı sınamıştı. Rabbuhu onun Rabbi İbrahim Aleyhisselam'ı sınamıştı. Bir kelimatın bazı kelimeler ile, buradaki kelimelerden kasıt bir evamira bazı emir ve nevahin ve nehilerle, yasaklarla hani Hazreti İbrahim'i onun Rabbi sınadığı o vakti hatırla. Kellefehu sorumlu tutmuştu hu İbrahim Aleyhisselam'ı biha o kelimeler ile hani sorumlu tuttuğu ve o vakti hatırla.
Kıyle, rivayet olunur ki hiye, bu kelimatlar menasikul haccı, yani Hazreti İbrahim'in sorumlu olduğu o kelimatlar hac ibadetidir. Vakile, yine rivayet olunur ki bunlardır. El madmadatu, abdest alırken ağza su vermek. Vel istinşaku, buruna su vermek. Ve sivaku, misvak kullanmak. Ve kassus şaribi, bıyıkları kırpmak. Ve farkus şa'ri, saçları ayırmak. Ve kalmul azfari, tırnakları kesmek. Ve netful ibti, koltuk altını tıraşlamak. Ve halkul aneti, kasık tıraşı olmak. Vel hitanu, sünnet olmak. Vel istinca'u bil ma'i, suyla taharet almak. Hani bunlarla Hazreti İbrahim, hani Rabbi onu bunlarla ne yapmıştı? Sınamıştı. Feetemmehunne, ve Hazreti İbrahim bunları tam bir şekilde eda etti. Yani eddahunne, bunları eda etti. Tammatin, tam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde bunları tamamladı Hazreti İbrahim. Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu lehu Hazreti İbrahim'e, inni ben cailuke linnâsi, seni kılacağım imamen, insanlara imamen önder kılacağım demişti. Kudveten fiddini, din konusunda uyulan kişi, önder kılacağım demişti. Kâle Hazreti İbrahim dedi ki ve min zürriyeti, yani benim evlatlarımdan da ya Rabbi, evladı çocuklarımdan da ic'al eimmeten, önderler yap diye dua etti Hazreti İbrahim. Kâle Allahu Teala da buyurdu, la yenalu, yani ulaşmaz ahdi, benim o vaadim, bir sözüm, bir imamet, imamlıkla, önderlikle verdiğim o ahdim, o sözüm ulaşmaz. Ez-zalimine, zalim olanlara, senin evlatlarından zalim olanlara ulaşmaz. Eğil, ne demek zalimin? Yani el kafirine minhum, onlardan kafir olanlara ulaşmaz. Demek ki bu ayet delle, yani bu Allahu Teala'nın bu konuşması delalet ediyor ki, buna delalet ediyor, bunu gösteriyor. Ala ennehu yenalu, o Allah'ın ahdi ulaşır, gayra zalimi, zalim olmayanlara inşallah ulaşır. Aziz dostlarım, şimdi ibaremizi okuyacağız. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ دِينَهُمْ قُلْ اِنَّ هُدَى اللّٰهِ اَيْ الْاِسْلَامَ هُوَ الْهُدَى وَمَا عَدَاهُ ضَلَالٌ وَلَاِنْ لَا مُقَسَمٍ وَلَاِنِ اتَّبَعَتَ أَهْوَاءَهُمْ الَّتِي Yed'ûneke ileyha fardan ba'dellezî câeke minel ilmi el vahyi minallahi mâ leke minallahi min veliyyin yahfazuke ve lâ nasirin yemna'uke minh. Ellezîne âteynâhumul kitâbe mübtede'un yetlunehu hakka tilâvetihi yakra'unehu kemâ unzile vel cümletu halun ve hakka nasbun alel masderi vel haberu ulaike yu'minûne bih. Nezelet fi cemaatin kadimu minel habeşeti ve eslemu. Ve men yekfur bihi bil kitabil mu'ta bi en yuharrifehu fe ulaike humul hasirun limasirihim ilen nâril müebbedeti aleyhim. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin tekaddeme misluh. Vettaqu khâfû yevmen lâ teczi tuğni nefsun an nefsin fihi şey'en ve lâ yuqbelu minha adlun fidâun ve lâ tenfa'uhâ şefâatun ve lâ hum yunsarûne yumna'ûne min azâbillâhi. Vezkur izibtela ihtebera İbrahim'e fi ve fi kıratin İbrahame Rabbuhu bi kelimatin bi evamira ve nevahin kellefehu biha qile hiye menasikul hacci ve qile el madmatu vel istinşaku ve sivaku ve kassu şaribi ve farku şa'ri ve kalmul asfari ve netful ibti ve halkul aneti vel hitan vel istinca'u feetemmehunne eddahunne tammatin. Kâle teâlâ lehu inni ca'iluke linnâsi imâmen kudveten fiddin. Kâle ve min zürriyeti evlâdi ic'al eimmeten. Kâle lâ yenâlu ahdi bil imameti ezzâlimîn. El kâfirîne minhum delle ala ennehu yenâlu gayre'z zalimin. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.